Silsen bile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Yepyeni podcast'te daha karşınızdayım. Taze taze veriyorum. Hiçbir şekilde notumu almadım. Bu böyle güzel oluyor arkadaşlar. Özellikle <laughs> hani bir şeyi düşünüyorum. Ben diyorum bunu kaydetsem güzel olur aslında deyip başlıyorum. Hani ilk iki podcast'te öyle oldu. Bugünkü konu biraz da kendimin de yaşadığı bir durum ve sırf bu yüzden bunu kaydediyorum. Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. Çok fazla fikir insan aklında dolaşıyor. Bunları yapmaya kapasiten de var biliyorsun. Yani birazcık uğraşsan yapabilecek kapasiten var biliyorsun. Hatta şöyle ilk başta bir başlıyorsun şöyle gözünü kestirip diyorsun ki ya tamam şunun planlarını şöyle yaparım, bunu böyle yaparım, bu böyle olur, şu böyle olur. Belki yavaş yavaş not alıyorsun, belki birkaç tane materyal topluyorsun ama bir şeyler sonra engel oluyor. O fikre karşı bir soğumaya başlıyorsun. Bu her şey olabilir. Yani yapılabilecek bir proje olabilir, yapılacak iş olabilir. Yapsan güzel olacağı bir hikaye, yazacak bir şeyler olabilir. Ama olmuyor. Hani çok istekli bir şekilde başlıyorsun ama devamını getirmek çok mümkün olmuyor ve bu durum <laughs> ciddi anlamda sinir bozucu. Bence en azından. Ciddi anlamda sinir bozucu. Bu niye oluyor? Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Kendi düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Bundan nasıl kurtulabiliriz'e birazcık değinmek istiyorum. Bilmiyorum çünkü ben de bilmiyorum aslında bakarsanız nasıl kurtulur falan filan. Hepsi bunların uygulansa belki güzel olabilecek tavsiyeler. Belki de çok saçma sapan şeyler de çıkabilir işin sonunda, hiç bilmiyorum yani. Arkadaşlar bu niye olabiliyor? En basit düşüncelerimden bir tanesi şu. Sanırsam çok fazla uyaran var çevrede. Çok fazla dikkat dağıtıcı uyaran var. Yani biliyorsun mesela o işte tam o fikir geliyor, başlıyorsun falan filan. Bir anda bir video görüyorsun. Bir anda işte bir bildirim geliyor. Ve artık onu ciddiye alamıyorsun. Çünkü o fikrin sonunda yapabilmek için, yani o fikri gerçekleştirebilmek için uğraşman lazım. Hani bir şekilde kendini yorman gerekecek. Onu yapmak istemiyorsun. Bakıyorsun çok güzel böyle sana eğlenceli dakikalar geçirtebilecek işte videosu, mesajı, grubu, işte bildirimi, arkadaşı, oyunu, şu bir şeyler gördüğün için bu seni o fikirden soğutuyor. Çünkü sen diyorsun ki abi bak şurada ne güzel. Zaten beyin de diyor bunu. Abi bak çok güzel burada dopaminimizi alıyoruz. Yani niye uğraşalım ki başka bir şey için? Yani olsun bitsin, biz şurada videomuzu izleyelim, zamanımızı geçirelim. Sonra onu da yaparız. Ya daha gün bitmedi, işte ay uzun, tatil uzun, bir şey, şu uzun, bu uzun.
Bir bakmışsın saatlerini harcamışsın ama elinde hiçbir şey yok. Bir de şu da olabiliyor. Hep bunu derlerdi, çok da şey yapmazdı. Fikirlerinizi birine söylemeyin. Yani başka birine söylemeyin. Çünkü en basitinden o seni şey yapabiliyor. Hani çok zor işte falan filan. Ha evet, gerçekçi fikirler koymadığın zaman ciddi anlamda kişinin eleştirmeye özgürlüğü var. Ama yani ne kadar gerçekçi fikirleri de düşündüğünde bağlı. Fikirle hayal arasında bir ince bir çizgi var bence. Fikir yapabileceklerin, hayalse şu an ulaşamayacakların gibi duruyor bence. Yani fikir yapabileceklerin, elinde materyalin var, bilgin var, toplayabiliyorsun birkaç bir şey. İşte o zaman o fikre dönüyor. Ama hayal, işte hayal. Hani güzel. Ama nasıl yapılacağını bilmiyorsun. Tabii bunlar da benim fikrim. Tanımlar değişebilir arkadaşlar. Referans benim. Yani nereden buluyorsun bunları, kaynak ne diye sormayın. Cem Yılmaz'ın dediği gibi kaynak mabadım. Evet, o yüzden insanların senin fikrini eleştirmeye başlaması sonucu şeyi görmeye başlıyorsun. Motivasyon düşüklüğüne başlıyorsun. Evet, hani şunu diyorsun. Evet, bu fikir aslına bakarsan o kadar da iyi değil. Belki de iyi. Ya da gerçekleştirsen ne değişir ki senin için? Ondan sonra fikirden soğuyorsun. Birçok şey için böyle. Mesela birini beğendin. Birine karşı taraftaki birine söyleme. Yani senin görmediğin kusuru gösterip sana soğutabilir. Çok böyle hayatını etkileyecekse söyle. Hayatını çok çok fazla etkilemeye başladıysa yani bir şekilde orada dur demen lazım. Çünkü yıkıma gitmek de çok kolay. Onunla alakalı da konuşmak gerek. O yüzden fikri insanlara söylemenin de bir yerden sonra motivasyon düşüklüğüne sebep olması durumu da o fikirden vazgeçmemizi sağlıyor ya da neden oluyor. Sağlaması olumlu, neden olması olumsuz. Evet, neden oluyor diyelim. Ne yapabiliriz? Ne yapılsa iyi olur? Yani benim fikrim şu, bir şey mi gerçekleştirmek istiyorsun? Bir şey mi yapacaksın? Örneğin mesela o yapacağın şeyi karşındaki birine söyle. Saygı duyduğun birine söyle. Öyle eften püften birine söyleme. Örneğin ailenden biri, işte bir en yakın arkadaşın, bir hocan. Mesela bak, proje tarzı bir şeyse bunu ödev şeklinde almaya çalışmak iyidir. Ben bununla alakalı ufak bir şeyden bahsedeyim. Ben bilgisayar programcılığı okuyorum. Bölüm içerisinde öğrenmemiz gereken, daha doğrusu öğrenmemiz zaten bir şekilde öğreneceğimiz ama benim bir tık daha erken öğrenmek istediğim bir dil vardı. Onu öğrenemiyordum. Öğrenmeye çalışıyordum, bir yerde duruyordum, tıkanıyordum, kalıyordum. Bir hocamız bireysel ödev almak isteyen var mı? Yani bir konuyu öğrenmek isteyen var mı? Ya da bir proje yapmak isteyen var mı tek başına? Demişti. Ben o şekilde mesela ilk senenin ilk dönemi içerisinde ben o veri tabanı dilini öğrendim, bir proje geliştirdim falan filan. Yani ama bunu tek başıma öğrenmeye çalışsaydım muhtemelen yapamazdım. Birine bir deadline vermek gerekiyor, bir bitiş noktası. Yani hani biri seni sorgulayabilmeli. Ya ne yaptın o işi? Diyebilmeli. İşte o zaman Özellikle saygı duyduğum biri ise şunu diyorsun. Benim bu işi yapmam lazım. Ya en azından ben diyorum. O yüzden birazcık da kendi sorumluluğumuzu kendimiz alabilmemiz için başkasına da bu sorumluluklarımızı söylememiz ve işte bana hatırlatın ya, beni biraz sıkıştırın bu konuda diyebileceğimiz insanlar olması lazım. Tabii bu işi de yapabilmesi için nazımızın geçebileceği insanların olması lazım. O şekilde fikirler bir tık daha kolay gerçekleşiyor. Mesela fikirleri basamak basamak bölmek de iyidir. Domino gibi. En küçük parçalara bölüp önce küçük parçalardan başlayarak, en küçük birimden başlayarak fikri gerçekleştirmeye çalışmak da güzel bir şey. Büyük resmi görmektense küçük resmi önce bir gör de en sonunda işte kolaj yapar gibi düşünün. Bir büyük resim çıkacak ortaya ama ufak ufak küçük resimlerin yapışması, birbirine yapıştırılması sonucu bir büyük resmin oluşturulması durumu. Bu şekilde de fikirlerimiz daha kolay gerçekleşebilir. Bilmiyorum. Bu insan hayatında ciddi anlamda kısır bir döngüye yol açıyor. Özellikle şu aralar bende çok oluyor. Yani aklımda bir şeyler var. Aklımda bin türlü şey var. Ya yapsam güzel olur, yapılsa güzel olur ama yapmaya karşı bir istek, motivasyon, hiçbir şey yok. Yani bir şey seni zorlayacak ki yapabilesin. Bu durum iyi değil. Bu durum ciddi anlamda iyi değil. Ben de dahil birçok şeyi kontrol etmemiz lazım. Örneğin işte nerede vakit geçirdiğimizi, daha çok ne yapmakta vakit geçirdiğimizi falan kontrol etmemiz lazım. Yoksa hiçbir şeyi gerçekleştiremeyeceğiz. Hani diyor ya en güzel fikir bile yazılmadan okunmaz diye. En güzel fikir dahi olsa kimse okumayacak. Kimse bizim o fikrimizi bilmeyecek. Ya da Steve Jobs'ın dediği gibi mezarlıklar fikirlerle dolu. Nasıl olsa birkaçını götüreceğiz. En azından bunu götürmeyelim. O hesap. Neyse, kendinize iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca paylaşırsanız sevinirim. Biri 4, ikincisi 7 görüntüleme almış podcast'imiz var. Hadi bakayım.